Alırım senin Rambo'nu. Alırım seni Rambo'na. otuz iki power, otuz iki power. Yeni çıkmış model pas. Seninki de benimki ya. Rambo G G gel yanıma. Gel arkaya. Para para istiyorsan gel çalış benimle. Al, alırım seni Rambo'na. otuz iki power, otuz iki power. Yeni çıkmış model pas. Seninki düz, benimki yan. Rambo G. Gel. Gel yanıma. Gel arkaya. Para istiyorsan gel çalış. Le. Aldım Rambo'nu işte. He he.